İnsan olarak ben bu hizmetlerde bulunanlara teşekkür ediyorum. Ancak taçlandırmamız gereken bir şey daha var.
Ne yapılması lazım?
Bunu yasal ve anayasal olarak da değiştirirsek mesele bitecek. Yani bir halkın insani ve İslami talebi olan ana diliyle eğitim almasının önündeki engeli kaldıralım. Bu bir.
Ama ana dilini öğrenmenin önünde bir engel.
Ana diliyle eğitim almanın önündeki engeli de kaldıralım Didem Hanım. Böyle bir talep var çünkü. İkincisi,
Peki bu yani Türkiye'de işte dediniz ya dış güçler, işte uluslararası, Türkiye'de aslında işte ayrışmayı, ileride de bölünmeyi, çünkü dil çok önemli, hassas bir mesele.
evet. Önemli, evet.
Dil bir ülkeyi ulusu ulus yapan unsurlardan bir tanesi.
Doğru.
Dolayısıyla orada bir ileride bir ayrışmaya, bir bölünmeye neden olmaz mı? Siz bu kaygıyı hiç mi yaşamıyorsunuz?
Bu ulus devletin bize dayatmış olduğu bir korkudur, bu kadar. Korkularımızla yüzleşelim. Bakın, ben geçen de bir televizyon programında söyledim. IŞİD var. IŞİD Türkiye açısından bir güvenlik tehdididir. Kabul ediyor muyuz? Evet. Biz de öyle görüyoruz. Peki IŞİD neyi kullanıyor? Aziz İslam'ı ve İslam'ın sembollerini kullanıyor. İslam'ın sembollerini kullanıyor diye biz yine anayasadan kaynaklanan bu ucube başörtüsü yasayıyla yüzleşmeyecek miydik? Yüzleştik mi? Evet. Şu anda toplumda bir normalleşme meydana geldi mi? Evet. Memurlar artık başörtüsüyle tercih ederse, tercihi ona kalmış. Tercih ederse başörtüsünü takabiliyor mu? Evet. Peki IŞİD'in böyle bir algısı, güvenlik algısı, güvenlik tehdidi var diye bu özgürlüğü halkımıza hediye etmeyecek miyiz? Elbette edeceğiz. Ben tam da bunu söylüyorum. Tarihin hiçbir döneminde, bakın Selçuklulardan tutun Osmanlı'ya kadar bir dil yasağı olmamıştır bu anlamda. Dolayısıyla bu bir sorun üretiyor. Bu sorunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Nasıl? Bir, şiddeti bir yol ve yöntem olarak asla kabul etmeden, bu memleketin birliği ve beraberliği içerisinde birbirimizi ikna ederek, ben HÜDA PAR adına çok rahat bir şekilde söylüyorum, bu sürece katkı vermeye hazırız. Neden? Biz 15 Temmuz'da meydanlara çıkmışız. Sıradan bir insan sıfatımızla konuşmuyorum. 15 Temmuz'da meydanlara çıkmış, memleketini işgal girişimine karşı kurtarmaya çalışmış, savunmuş ve fertleri tankların altında can vermiş bir siyasal hareketin mensubu ve genel başkanı olarak söylüyorum. Biz vatandaşlarımızı ikna ederiz. Ben geçen Esenler Meydan'da hemşehri derneklerinin tamamıyla görüştüm. Bayburtlusundan Sinoplusuna kadar, Yozgatlısından Çorumlusuna kadar, Amasyalısına kadar sofralarına buyur ettiler.
Nasıl tepkilerle karşı karşıya kaldınız?
Çaylarını içtik. Çok güzel tepkilerle karşılaştık. Bizi tebrik ediyor insanlar. Teşekkür ediyorlar bize. Memleketin normalleşmesine sunduğumuz katkıdan dolayı, 15 Temmuz akşamı meydanlarda olduğumuzdan dolayı, tabanımızın önemli bir kısmı tekbirlerle, salavatlarla meydanlara çıkıp bu işbirlikçi emperyalist darbe girişimine karşı memleketinin birliğinden, beraberliğinden yana tavır koyduğundan dolayı. Bir de Vatandaşlarımızın önemli bir kısmı özellikle bu darbe ürünü anayasanın değişmesi noktasındaki ilkeli duruşumuzu gerçekten tebrik ediyor, takdir ediyor.
Peki.
16 Nisan referandumunda bizim evet dememizin sebebi bu. Yani hem vesayet kurumlarıyla yüzleşme hem de yeni sivil, yasakçı ve baskıcı olmayan, herhangi bir ideoloji dayatmayan yeni bir anayasa yapılmasının kapısının aralanmasına evet demiştik. Vatandaşımız bunu görüyor, bizi tebrik ediyor. Çünkü bizi,
Peki siz HÜDA PAR olarak hem işte Kürt meselesi hem de yeni anayasa konusunda ki savunduğunuz bazı değerleri söylediniz. Başka neyi savunuyorsunuz HÜDA PAR olarak?
evet.
Ya bu toplumu tamamlayın, onu da tamamlayın.
Şu sözümü de bitirmeme lütfen müsaade edin.
Tabii ki.
Vatandaşımız bizi Diyarbakır'da İstanbul arasında köprü kurabilecek insanlar olarak görüyor. Biz de esasen buyuz. Bir yanımız Diyarbakırlı, bir yanımız İstanbullu. Sembolik olarak her iki şehrin adını özellikle zikrediyorum.
Ya ben de onu üzülüyorum yani.
Evet.
Diyarbakır'la İstanbul arası köprü kurmaya ne gerek var yani? Orası da Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde.
Evet.
Yani tamam eyvallah da <laughs> çok da seviyorum Diyarbakır'ı. Niye köprü olsun ki? Orası Türkiye Cumhuriyeti'nin bir şeyi değil mi Sayın Başkan?
Keşke ben size evet hakikaten böyle yakın tarihin içerisinde Allah muhafaza, Allah muhafaza yine
Bir köprü kurmaya mı ihtiyaç var diyorsunuz yani? Ne de güzel memlekettir Diyarbakır.
milletimizin sağduyusu galip geliyor da şu hakikaten duygusal kopuşların tamamen kopuşla neticelenebilecekleri birçok badireden geçmiş olmamıza rağmen milletimizin feraseti ve sağduyusu. Millet derken evet biz milleti İbrahim diye kastediyoruz bunu. İçinde Türkü de var, Kürdü de var, Lazı da var, Çerkezi de var. Ortak bir inanç, ortak bir kültür, ortak bir tarihe sahip bu milletin tamamını kastederek söylüyorum. Maalesef tamir edilmeye ihtiyaç var. Belki yeni bir köprü kurmaya ihtiyaç yok. Köprüler zaten vardı.
Olsun canım yani.
Birazcık tamire ihtiyaç var. Birazcık zedelenmişti. Onu tamir edelim diye adını doğru koyalım.
Hükümetten ayrıldığınız yerler neresi?
İşte bunu izah etmeye çalışıyorum tam olarak.
Biraz onu gördüm ama evet.
Evet, onu izah etmeye çalışıyorum. Şimdi biz laikliğin bu memlekette doğurduğu kriminal sonuçlarla yüzleşilmesine evet diyoruz. Mesela başörtüsü sorunu en azından ortadan kalktı. Şimdi aynı şekilde ulus devletin bize dayatmış olduğu laikliğin dışında bir de bir ulus inşa edilmeye çalışırken makul ve makbul tanımın içerisine Türk olma da yerleştirildi. Türklük üzerinden bir vatandaşlık tanımı oluşturuldu. Biz bunun diğer kavim mensubu insanlar tarafından ötekileştirilmeye bir sebep teşkil ettiğini ve sonuçlarının can yakıcı olduğunu ifade ediyoruz.
Biraz da aslında Sayın Başkan, yani laiklik aslında hepimizin de ihtiyacı, laikliğin kendisine mi itirazınız var yoksa uygulamadaki problemlere mi ihtiyacınız var?
Onun için
Yani
emin olun şu ana kadar ben laiklikle ilgili doğru bir tanımlama duymadım.
evet.
Zaten sıkıntı buradan kaynaklanıyor Didem Hanım. Anayasada laikliğin tanımsız bırakıldığından yana şikayetimiz var. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı bir ara şöyle bir söz söyledi, altına imza atıyoruz. Bunun mutlaka gerçekleşmesi lazım.
Çünkü müphem bıraktığınız zaman bir kavramı onun arkasına sığınılarak suistimaller meydana geliyor. İstismarlar yaşanıyor. İşte buyurun. Laikliğin arkasına sığınılarak Türkiye bir partiler mezarlığına dönüştürüldü mü? Evet. İnsanların kıyafetleriyle ucube bir şekilde, gereksiz bir şekilde bu millete vakit ve nakit kaybettirildi mi? Evet, maalesef.
Şimdi ama o sorunlar artık geride kalmadı mı?
İşte arz etmek istiyorum.
Yani hala evet.
Geride kaldı çok şükür. Neden?
Evet. Çünkü AK Parti 16 yıldır iktidarda.
Yüzleştik. Eyvallah, yüzleştik. Normalleşmeye biz de katkı sunduk. Tebrik ediyoruz. Eyvallah. Hüdapar'ın siyaset anlayışı, muhalefet anlayışı bu. Yapılan doğru işe destek vermek, yanlış işin ise karşısında yer almaktır. Şimdi tam olarak burada laikliğin tanımlanması lazım. Tanıma ihtiyaç var.
Nasıl bir tanımlama olmalı sizce?
Devlet her dine eşit mesafede olmalıdır. Bu kadar. Bunu biz tanımlarsak eğer, devlet kendisine şöyle bir görev tanımlaması vehmetmezse, efendim laiklik tehlikeye girmiştir, işte laikliğin gereğini biz yerine getirelim diye darbeler yapmazsa, vatandaşlarının bir kısmını makul ve makbul olarak tanımlamazsa, özgürlüklerin önüne ket vurmazsa, engel koymazsa sorun olmayacak zaten.
Peki siz AK Parti Sayın Erdoğan da açıkladı. Cemevlerinin işte ibadethane olarak kabul edilmesi için hukuki düzenlemelerin yapılması gerektiğini söyledi. Dediniz ya, devlet herkese eşit mesafede yaklaşmalı.
Evet. Elbette.
O zaman bu ülkede sadece işte mütedeyyin kesimler değil, kendisini işte muhafazakar, dindar olarak tanımlayanlar değil. Laiklikten bir anlamda eğer sizin tanımlamanızla o zaman Aleviler de kendi ibadethanelerini tam olarak yerine hukuki statüsünün tanınmasını istiyorlar. Onlar da vergi veriyorlar. Ne diyorsunuz peki o konuda?
Bütün kesimler için söylüyorum. Devlet bir ideoloji dayatmayacağı gibi bir din de dayatamaz. Devlet ne ideoloji dayatsın ne din dayatsın. Dinin kendi özünde de bu yasaklanmıştır zaten. Hiçbir insana dini zoraki bir şekilde kabul ettiremezsiniz. Dolayısıyla bizler de devlete giydirilmesi gereken libasın ve elbisenin bir ideoloji değil, adalet olması gerektiğini düşünüyoruz. Devletin dini adalet olmalıdır. Adaletin tanımında da uzlaşabilirsek problem bitecek. Nedir adalet? Bize göre adalet her hak sahibine hakkını eksiksiz bir şekilde teslim etmek ve her insanın dini, milliyeti, aidiyeti ne olursa olsun dinini, malını, canını, nesil ve akıl emniyetini garanti altına almaktır. Devletin varlık nedeni budur. Devlet bunları temin edebilirse, tedarik edebilirse bu yönde farklı inanç gruplarına, farklı milliyetlere, farklı aidiyetlere bunun garantisini ve teminatını verebilir ve bu doğrultuda bir pratik ortaya koyabilirse o zaman memlekette huzursuzluk olmaz Didem Hanım.